Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önümde gördüğünüz iki tane Kinder Joy yumurtasını açacağız. Bakalım içlerinden neler çıkacak ve diğer yanında bir tane minişlerin yüzük serisinden bir sürpriz paket. Acaba bundan nasıl bir miniş çıkacak? E, ve bunlardan küçük bir miniş çıkıyor. Küçücük. Hı. Şimdi ilk önce bu Kinder Joy yumurtamızla başlayalım. Bundan ne çıkacağını çok merak ettim ben. Çünkü içinde çok fazla parçalar var. Tamam. Ee, hatırladığım kadarıyla bu taraftan oyuncak çıkıyordu. Evet, öyleydi. Aha, parçalar yere düştü. Aldım. Çok değişik bir şeye benziyor. Nasıl bir şeymiş hemen bakalım. Oo, bileklikmiş. Bakın çok güzel. Arkadaşlar bakın bu şekilde çok güzel bileklik, bilezik gibi. Üstünde de böyle kostüm giymiş bir tane peri var gibi. Bakın bu şekilde. Ee, belli olmuyor fazla. Zaten kamerada da daha fazla belli olmuyor. Bakın bu şekilde yaprakları var. Çok heyecanlı <laughs> olduğum için e, bu minişlerin yüzük serisini açacağım. Bunu da açmak için bir yer yok. Bu yüzden de makas yardımıyla açacağım. Burada içinden çıkabilecek olan yüzük minişler var. Bu şekilde bunları <laughs> daha sonra bakacağım. Aa! Aa! Bakın. Bu neymiş ki? Hemen bakalım, belki isimleri yazıyordur. Neyse, ben, ben hemen bunu yapayım. Arkadaşlar bunu buraya takıyormuşuz. Ama takamadım. Neyse, bunu takmak için büyüklerimizden yardım alıyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada e, annem takıyor onu. E, ve annem takarken size bir şey <laughs> göstereceğim. E, bunun adı neydi? Ha, kaktüs. Şimdi hatırladım. Bakın bu şekilde kaktüs e, kapağı var. Sonra küçük minişimizi de buraya takıyoruz. Çok güzel. Sonra kapağını da kapatıyoruz. Bakın çok güzel. <laughs> Bakalım burada mı? Hmm. Ön sayfada yok.
Sanırım arka sayfada var. Ah, buldum. Bakın. Ee, bunun içinden çıkan minişin adını da anlayamadım ben. Solucan gibi ama çok güzel. <laughs> Çok güzelmiş. Ben buna bayıldım doğrusu. Siz beğendiniz mi? Aa, bu arada buradan çekebiliriz. Neyse, bunu hemen buraya koyalım. Şimdi bir tane daha Kinder Joy yumurtamızı açalım. Lan pembiş pembiş bir şeyler gözüktü. Neymiş ki acaba? Yapıştırmalar çıktı. Çok merak ettim neymiş? Oo, kızmış. <laughs> Hmm, nasıl bir şeymiş? Hmm, anlayabildim sanırım. E, buralara üfledikçe e, buradaki böyle saçları havalanıyor sanırım. İşte yaptım arkadaşlar bu şekilde. Çok güzel. E, bakın bu kızın böyle çok güzel saçları var. E, işte bu saçları böyle istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Mesela yukarı doğru böyle modellendirebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi bana çıkanlara hemen bakalım. Bakın bu şekilde böyle saçlarını yapabildiğimiz bir tane kız. Ve çok tatlı yüzük minişim. <laughs> Ve oldukça kaliteli. Yine Kinder Joy'dan çıkan bileklik. Bakın çok güzel. Arkadaşlar bu arada bugün çok yeşil gittim. Yani çok yeşil oldu. <laughs> Neyse. E, arkadaşlar eğer bana çıkanları sevdiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.